Eğer bu cümleleri duyuyorsan bir narsistin oyununa çekiliyorsun demektir. Narsistlerin genellikle tekrar eden davranışları vardır. İlk başta seni karizmalarıyla büyülerler. Adeta hayran kalırsın. Sıcaklık ve yetkinlik sinyallerini mükemmel verirler. Kendilerine olan güvenleri bulaşıcıdır. Ama narsist kişilerle ilgili yaygın bir yanılgı var. Onların her zaman, her koşulda özgüvenli oldukları sanılır. Oysa bir narsist istediğini alamadığında ya da hak ettiğini düşündüğü ilgiyi göremediğinde şu cümleleri duymaya başlarsın. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Sen de bana böyle davranıyorsan zaten beni kimse sevmiyor. Bunu senden bekleyemezdim. Bu cümleleri söylerken öyle bir duyguya girer ki sen en sonunda empati yapmak zorunda kalırsın ve kendini şu düşüncenin içinde bulursun. Onu anlamalıyım, onu korumalıyım. O kötü biri değil, sadece acı çekiyor. Tam bu noktada onun istediği kıvama gelmişsindir ve artık kurban rolü denilen manipülasyon tuzağına düşmüşsündür. Artık seni güçlü ve yetkin haliyle değil, zayıflığıyla etkiliyordur. İlgini, şefkatini ve yardımını çeker ve bu ilgi tam da onun istediği şeydir. Bu davranışları önceden fark edebilirsen bir çözüm yolu arayabilir ya da zarar görmeden uzaklaşabilirsin. Aksi halde tuzağın içinde tutsak kalırsın.
Aramıza katıl. Oyunu sen kontrol et.